Merhaba sevgili Aslan Burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Evet, hazırsanız on dört Ekim yirmi Ekim haftası burç yorumumuzu yapacağım. Yükselen burcu Aslan olan, Güneş burcu Aslan olan ve Ay burcu Aslan olan tüm Aslan burçları niyetinizi alın, enerjilerinizi gönderin. <laughs> Kartlar kendisi geliyor bugün. Bakalım bir hafta boyunca neler yaşayacağız. Kartlarımız bizler için bir öngörüde bulunsunlar. Bugün ben mi tutamıyorum <laughs> acaba? Kaç tane oldu? Ben seçmeden kendileri gelecekler. Bugün biraz halsizim, yorgunum, rahatsızım sevgili izleyicilerim. Yavaş yavaş konuşacağım. Siz iki x'e mi alırsınız artık, bir buçuk x'e mi alırsınız? Biraz idare edeceksiniz bugün. Hadi seni de alalım. Evet, bir geçmiş olsunuz da alabilirim, geçmiş olsun dileklerinizi. Ee, kupa şövalyesi, para dokuzlusu, kılıçası, e, değnek kralı ve değnek onlusu, joker, büyücü, güneş kartı gözüküyor mu? Evet. Para sekizlisi ve yıldız kartı ne çok büyük arkana çıkmış. Evet sevgili burçtaşlarım, bu hafta bir teklif alabiliriz. Bakın bir teklif, böyle güzel bir teklif ama güzel bir haberleşme ve e, böyle sevindirici, hem güzel hem sevindirici hem de böyle bizim ayaklarımızı yerden kesebilir bu hafta. E, bu haftaya hem de başlar başlamaz gelebilecek gibi gözüküyor. E, çok mutlu olacağız. Bu gelen haber her neyse bizim bize biraz keyfimizi yerine getirecek gibi gözüküyor. Bir konuda biraz rahatlamış gibi gözüküyoruz ama biraz da para konusunda rahatlayacak gibi gözüküyoruz daha çok. E, belki bazılarımız para sıkıntısı yaşıyorduk. Belki de e, para sıkıntısı değildir de yani Çok değerli bir konudan, sizin için çok değerli olan bir konuyu halletmenin verdiği rahatlık da olabilir. Ve e, bu haberden sonra biraz rahatladıktan sonra bakın bir niyet alıyoruz. Biriyle gidip konuşacağız ama ciddi ciddi konuşacağız. Ee, bir şeyin niyetini alıyoruz, net bir şekilde gidiyoruz. Kararımız kesin ama. Tamam, artık e, bu haber geldiğine göre hadi kendimi bir toparlamalıyım. Gidip onunla konuşmalıyım dediğiniz ve eyleme geçeceğimiz bir hafta. Her neyse kafamızda böyle kurduğumuz, kendimizi hazırlıyoruz. Kendimizi hazırladıktan sonra bakın değnek kralı zaten bizi e, temsil ediyor. Aslan burcunu te- temsil eder. E, daha çok Aslan burcu erkeğinden bahseder. Kalkıp bir eylem yapacağız. Yine de siz öyle takılmayın da ben öyle söyleyesim geldi. Kalkıp bir e, eylem yapacağız. Harekete geçeceğiz. Bir şeyleri planlayacağız. Bir şeylerin projesini yapacağız. Bir şeyleri organize edeceğiz. Harika bir organizasyon yapacağımız gözüküyor. Güzel bir plan projeyle. Ee, sonra tabii ki harekete geçip o şeyleri konuşup konuşup anlaşma yapınca sanırım o konuyu halletmeye gidiyoruz. Yani bizim için bir konu kapanıyor, bitiyor ama işte o aması çok kötü mü desem, iyi mi desem bilmiyorum. Hani sevdiğimiz bir şey hayatımıza alıyoruz ama bakar mısınız? Hani on numara tamamlanmak demek, bir konuyu tamamlıyoruz, bitiriyoruz, hallediyoruz. Fakat sorumluluğumuz çok fazla oluyor. Sorumluluğumuz fazla olunca haliyle önümüzü göremiyoruz. Burada hangisine yetişeceğim? Hangi işe yetişeceğim? Hangi birini yetiştireceğim? Hangi birini tamamlayacağım? Oraya koştur, oraya koştur, oraya koştur. Her işi halledeyim derken biraz sağlığımızdan olabiliriz. Sağlığımızı biraz kaybedebiliriz. Burada bir bel ağrısı, bir bel ağrısı yaşayabiliriz. Bir boyun ağrısı, baş ağrısı, omzumuz ağrıyabilir. Ayak bileklerimiz, ayaklarımız, uzun kemiklerimiz, yani ayak kemiklerimiz, kol kemiklerimiz biraz ağrıyacak gibi gözüküyor. Ama mutlu muyuz? Mutluyuz. Her ne kadar böyle e, hiçbir şey göremiyorum artık, dolu doluyum. Bu hayatı bu hafta dolu dolu yaşıyor olsam da benim için çok mutlu verici, çok haz verici e, bir haftaya diyoruz. Yani bir şeyleri tamamlıyoruz diyoruz ve sıfırdan yeniden bir hayata başladığımız gözüküyor ama hiç tatmadığımız bir şeyi tadacağız. Hiç yaşamadığımız, hiç böyle aklımızın ucuna gelmeyecek bir şeyi aniden bakın büyücüyle bir anda, bir anda hayatımıza tezahür edeceği gözüküyor. Bir anda bir şeylere başlayacağız. Bir anda böyle hayatımıza güneş doğacak. Yani o başladığımız her neyse bizi mutlu edecek gözüküyor. Bakın beyaz atı Murat demek, içimizdeki çocuğu sevindirmek. Belki çocuklarımız varsa çocuklarımızla ilgili güzel haberlerin, güzel gelişmelerin olacağı bir şeyler olacak gibi gözüküyor. Ve burada e, Çok büyük bir şey var sevgili izleyicilerim. Burada hani telepati yeteneğiniz de çok güçlü, çok kuvvetli. Bir şeyleri oluşturma, bir şeyleri yapma, bir şeyleri geliştirme, bir şeyleri hayatımızda olmasını istediğimiz her neyse o kadar güzel bir şekilde dolduracağız ki yani bir anda hayatımız güzelleşeceğe benziyor. Bir sır, bir anda bir de bir sır da açığa çıkabilir. Bir şey saklıyorsak bir anda aydınlığa çıkıverir. Bir anda bir şeyler ortalığa çıkabilir. Bir anda e, <laughs> siz çabalamadan sanki ortalığa çıkacak. Belki de bir şeyler var burada. Yani büyük bir sır olabilir burada ya da birinin sırrını öğrenebilirsiniz. Burada bir sır var. Öğrenilmesi gereken şurada bir sır. Bakın iki aydınlığın ortasına çıkmış. Burada bir şey öğreneceksiniz. Belki de uzun zamandır çabaladığınız bir şeyi öğreneceksiniz. Mesela birinin hakkında bilgi topluyorsunuzdur. Bu hafta öğrenebilirsiniz. Belki eşinizin hakkında e, bir şeyler hissediyorum. Beni kandırıyor. Belki de beni aldatıyor hissediyorum ama delil bulamıyorum dediğinizde bir anda e-postasında belki bir şeyler görebilirsiniz. Bir anda belki de telefonda birinin aradığını görebilirsiniz. Belki bir anda birisi mesaj yazabilir. Yani böyle bir şeylik var gibi gözüküyor. Yani bir şeyler ortaya çıkabilir. Belki böyle değildir. Belki bir miras konusudur. Belki bir anda bir miras haberi alacaksınızdır. Yani biraz da olumlu düşünelim. Burada bir şey var. Yani öğrenmek istediğiniz bir şey var. Ya da birinin size yaptığı kötü bir şey vardır. Onu öğreniyorsunuzdur. Birileri e, sizin dedikodunuzu yapıyordur. O kişiyi öğreniyorsunuzdur. Ama bir şeyler öğreniyor. Bakın hem güneş hem yıldız kartının ortasına sır çıkmış. Yani kabak gibi <laughs> ortaya çıkacak bir şey var burada. Nedir bilmiyorum. Hani örnekleme olarak verdim ben ama başka şey de olabilir. Aklıma o geldi. Onları söyledim. Yani bir anda birilerinin bir şeysini öğreneceksiniz gözüküyor. Şimdi e, burada sağlık olarak söylemiştim zaten. Bu hafta zihninize dikkat edin. Aşırı düşünebilirsiniz. Çünkü e, bu hafta bir bilgi, sanki bir bilgi yağmuru yağıyor. O bilgileri sizin herkesin ihtiyacı olan kişilere, aslan burçlarına özellikle, yani bu burçtan da bahsediyorum. Sanki benim şu bilgiye ihtiyacım var. Bir eğitim alıyorumdur. Çok rahat öğrenebilirim. Benim bir şeylere ihtiyacım var. Hani ne, ne bilgi öğrenmeye ihtiyacınız varsa o bilgiler akacak, biraz baş ağrısı da yapabilir tabii ki. Öyle güzel bilgiler elde edeceğiz ki hani e, bir şeyimiz vardır, öğrenmek istiyoruzdur. Nasıl bu kadar çabuk öğrendim diyebilirsiniz bu hafta.
Şu sırrı öğreneceğiz dedim ya, çok olumlu. Belki de biri bize bir sürpriz yapıyordur. Bir de o aklıma geldi. Çünkü o kadar olumlu, iki tane olumlunun altına sır çıkıyor. Olumlu yönde bir şey öğreneceğimiz gözüküyor sevgili izleyicilerim. Belki bize birileri sürpriz yapıyordur. Hani onu da öğrenebiliriz. Burada bu sırdan sonra bir dengeye gelinecek. Hayatımız bir düzene girecek gibi gözüküyor. Bu öğrendiğimiz her neyse, e, bir de murada erme durumu var demiştim. Bir de yıldızımız. Yani önümüz daha da açılacak. Bir şeyler bizim için daha da rahatlayacağı gözüküyor. Sakın kötü düşünmeyin, olur mu? Sabır ve zaman. Ay. Biraz zorlanıyorum anlatırken, başım çok ağrıyor sevgili izleyicilerim. Böyle iki kere tekrarlarsam veya da böyle yavaş söyleyip de modum düşüyorsa şimdiden affınıza sığınıyorum. Bu hafta beni idare edin, anlaştık mı? <laughs> Dediğim gibi videoyu biraz hızlandırabilirsiniz. Bilinçaltımızda neler var diye baktığımda kurnazlık var. Burada aldatmak, aldanılmak, arkadan iş çevirmek, gerçek olmayan bir durum ya da böyle birilerinin açık gözlü davranması. Bu biz değilsek aklımızda birinin bize kurnazlık yaptığını düşünüyoruzdur. Ya biz bir şeyleri kurnazca bir şeyler planlıyoruz, şurayı belki öğrenmek için kurnazlık yapıyoruzdur. Belki de e, birileri bizim hakkımızda bir şeyler öğrenmeye çalışıyordur, kurnazlık yapıyorlardır. Sinsi sinsi yaklaşıp ağzımızdan lafları toplayıp sonra ona göre belki değerlendirecekleri konular vardır ama biraz beklemeye alınmış gibi. Bakın iki kartın yan yana gelmesi, hatta <laughs> üç kartın beklemek, sabır ve zaman. Bir şeyleri zamana bırakmışız. Ya biz kurnazlık yapıyoruz, zamanı çıkınca ortaya, zamanı gelince ortaya çıkacak. Ben biliyorum, bir şeyler hissediyorum. Bir şeyler düşünüyorsunuz. Aklınızda bir tilkilikler, kurnazlıklar geçiyor. Bekliyorsunuz, yani bekliyoruz. Zaman gelecek. Sabırla o zamanı bekliyorum. Veya da bana kurnazlık yapan insanları sabırla bekliyorum. Bana yaptıklarının aynısı yani e, kendisine oluşacak diye ya da kendi de kendi başına gelecek gibisinden bir şeyler bekliyoruz ama ya birinin cezasını bekliyoruz ya da bir şeyin açıklanmasını bekliyoruz. Burada <laughs> bir kurnazlık var gibi gözüküyor <laughs> sevgili izleyicilerim. Bir de neler hissediyoruz? Bu hafta bir bakalım.
Şifacı. Evet. Bu hafta böyle duygularımızda şifa gözüküyor. Demek ki hissiyatımız, hislerimiz, duygularımız böyle biraz şifalanacak gibi gözüküyoruz. Biraz rahatlayacak gibi gözüküyoruz. Bir şeylerden belki emin olacağız. O emin olmak, bakın yine sabır çıktı. Bizi şifalandıracak gibi gözüküyor. Ama o kadar şifa bekledim. Bir şeylerin iyileşmesini bekledim. Sabrettim ama yine hüzün çıktı karşıma. Bekle bekle hüzün ve barış. <laughs> Zeytin dalı. Neyle barışıyoruz acaba? Barış sağlamak, yeniden başlangıç, uzlaşmak, orta yolu bulmak, birbirine gerçek sevgiyi yansıtmak. Yani bu kadar kalbimiz kırıkken neden şimdi barış sağlamak çıktı? O kadar sabretmişiz sevgimizin iyileşmesi için, belki de kalbimizin kırıklığı için, ama belki de bu hafta kalbimizi kırılan bir konuda, sabırla beklediğimiz bir konuda barışacağız. Belki kendimizle barışıyoruz artık. Bir konuda şifalanacağız. Duygularımız şifalanacak net bir şekilde ama belki de kendi kendimizle barışacağız artık. Yani bir şey varsa sorun bizde değil, kişinin, karşı kişinin bize yaptığı oyunlar o kendi sorunlarıdır diye düşünebiliriz. Burada bir ihanet varsa, bir kurnazlık, kandırma varsa, yani biz kanmaya meyilliyiz. İnandırmışsın, kendine güven sağlamışsın, kurnazlık yapmışsın ama ben güvendim, inandım. Karşımda kalbimi kıran hep sen oldun. Yani ben kendimi suçlamıyorum, kendimle barışığım. Herkes kendi karakterini oluşturur. Kendine hak ettiği gibi, kendine hak edilen gibi davranır. Kendine nasıl davranmasını istersen o şekilde davranırsın karşındakine de diye mottomuz olacak galiba. Ve de kendimizi şifalandıracağız gibi gözüküyor. Bir beğeniyi mutlaka istiyorum sevgili izleyiciler. <laughs> Hasta hasta size yorumlar yapıyorum. Bir beğeni veya bir yorumu çok görmeyin, olur mu izliyorsanız? Şimdi bir de iş, meslek, kariyer kartlarımıza bakalım. Toprak altılısı, para, zaman ya da çaba hediyeleri, yeni kariyer fırsatları, bir kredi almak ya da borçları ödemek. Burada belki bir kredi alacaksınız. Borçlarınızı ödemek için biraz yüklü miktarda kredi çekip borçlarınızı ödeyeceksiniz gibi gözüküyor. Belki de e, böyle hak ettiğiniz bir paranın geleceği gözüküyor. Burada e, nasıl desem, bir mahkemeden para gelebilir. E, bir Mirastan para gelip gelebilir. Birine borç vermişsinizdir. Borç gelebilir, ödeyebilirler. Burada yani biraz bir de çabalamanızın karşılığı olarak çabaların hediyesi de gelebilir. Burada bir para konusunda bir rahatlama gözüküyor ve o rahatlama yani bir paranın gelmesiyle borçlarınızı ödeyip borçtan yana bir rahata geleceksiniz. Yani borçlarınızı bitirebilirsiniz. Bir tane daha çekeceğim. Su dokuzlusu dileklerin gerçekleşiyor, endişeler yok oluyor, hayat sevgisi. Burada yani bir şey dilemişiz, belki borç ödemeyi, şu borçlarımdan kurtulalım dediysek burada dilekleriniz gerçekleşiyor, dileklerimiz gerçekleşiyor. Her ne konuda endişe yaptıysak o endişelerimizin yok olduğu, biraz daha hayat sevincimizin artacağı gözüküyor. Burada ateş ikilisi ise kendine geldin. Yeni ortaklıklar ya da kontratlar ilerlemeye devam et demiş. Burada bir anlaşma, el sıkışma, uzlaşma, bir imza gözüküyor. Biriyle bir el sıkışma. Bir şeyler anlaşacaksınız galiba. Yani biri e, iş teklifi gelebilir. Sizinle bir anlaşma yapma teklifi gelebilir. Ortaklık teklifi gelebilir. Burada güzel bir teklif var sevgili izleyicilerim, iki kişi arasında. Şimdi ateş sekizlisi gelmiş. Olaylar hızlı şekilde ilerliyor. Gecikmeler sona erdi. Her şey bir anda oluyor. Burada bir anda sanki karşınıza güzel bir e, gelişme olacak. Bir şeyler belki olmuyordu. Sürekli bir şeyler erteleniyordu. Bir şeyler yarıda kalıyordu. Bir şeyler yolunda gitmiyordu. Tam bir şeylere deniyorsunuz. Birileriyle anlaşma yapıyorsunuz. Olmuyordu. Bir ortaklık yapıyordunuz. Olmuyordu. Şimdi aniden yani bir şeyler yarıda kalan bir şeylerin gerçekleşeceği, tamamlanacağı gözüküyor. Ama her şey bir anda olacak diyor. Bir anda hızlı bir şekilde hayatınızda bir gelişmeler olacak. Bu zamana kadar kalan, tıkanı kalan konularınız gözüküyor. Tıkalı kalan konularınız düzelecek gibi gözüküyor. Toparladım galiba. <laughs> Şimdi bir de bu hafta için bize bir mesaj verebilir mi diye baktım. Rumi kartımızdan dinarların beşlisi. Yoksulluk ihtişamlı hükümdarın ışığıdır. Bir şeylerin yokluğu bize sanki e, nasıl olabilir? Yokluğunu çok yaşamışız ama şu an o yokluk biteceği ve e, bir anda bir şeyler, güzel bir şeyler hayatımıza gelecek ki o ışığımızın parlayacağı gözüküyor. Yani o yoksulluğun gittiği ve ışığımızın parlayacağı bir şeyler daha da aydınlanıyor hayatında diyor. Biraz daha sabredin sevgili izleyicilerim. Çok güzel bir parlama yaşayacağız ama şu an bir şeyler yok diye üzülüyoruz gibi gözüküyor. Bir şeyler yerinde değil, bir şeyler yolunda gitmiyor. Olmuyor, yapamıyorum. Belki işiniz yok, belki e, ilişkiniz yok. Bir şeylerin yokluğu sizi çok üzüyor. Ama diyor biraz daha bekleyin bakın. E, Çok güzel bir ihtişamlı bir ışık, hükümdarın ışığı hem de bir hükümdar gibi parlayacağız gözüküyor sevgili izleyicilerim. Umarım hepimize yansır bu ışık. Kadehlerin altılısı, ruh, yaşamı ve yaşayanı arzular, özü Allah'tır. Ee, burada bir şeyleri çok istiyoruz. Yani ruhumuz istiyor burada. O kadar özlemişiz ki bir şeyleri. Ama hani o özlediğiniz şey para mıdır? Aşk mıdır? Bir projeyi gerçekleştirmek midir? Bir iş aramak, iş bulmak mıdır? Veya da başka bir şey midir? Bir, bir yerlerde yaşamak mıdır? Hani nedir o diyor. Ruh yaşamayı ve yaşayanı arzular diyor. Arzuladığın şey nedir diyor. Aslında arzuladığın şey senin, bunları istemiyorsun diyor. Özü Allah'tan gelir. Eğer ki Allah'ı gerçekten de arzularsan bunların hepsi sana gelir demiş. Gerçekten de e, bu şeyleri hani özlemeyi Allah'tan gelmesini isteyerek isteyin diyor. Değneklerin sultanı, ben bir çiçek gibiyim, bir dizi inci yelkenimdir. Burada çok değerlisiniz diyor sevgili izleyicilerim. O kadar değerlisiniz ki yani kendi kendinize zaten e, zaten kendi kendinize parlıyorsunuz. Hiç hayatınızda kimseye gerek yok. Ve e, yani burada kendi değerinizin de farkına varın. Kendi ışıltınızın, kendi e, cıvıltınızın, kendi neşenizin, onlar da birer hazinedir, unutmayın diyor. O kadar e, çiçek gibisiniz siz demiş burada. O çok değerlisiniz. Kendi benliğiniz zaten size yeterince değer katıyor. Kadehleri nasıl ise aşk şarabıyla sarhoş oldum demiş. Burada çok sevdiğiniz e, bir şeyler sanki hayatınıza tezahür edecek, hayatımıza. Çok sevdiğimiz bir iş, çok sevdiğimiz bir ilişki, bir şeyler hayatımıza gelecek ama burada kendi değerini de unutma ve benim varlığımı da unutma. Her şey benden yana gelir diyor. Hani özü Allah'tır dedi ya biraz önce. İşte burada çok değerlisin diyor. Ama beni de unutma, benim varlığımı, benim sevgimi de unutma diyor sanki. Kılıçları nasıl ise pasından arın ve parlatılmış kılıç gibi ol demiş. Burada sanki e, benim anladığım kadarıyla bir şeye başlamak mı istiyorsun? Bir şeyler çok sevdiğin biriyle bir şeye başlamak istiyorsan ilk önce her şeyden bir arın, bir bitir diyor. Hani belki bir ilişkiye başlamak istiyorsunuzdur. Bunu misal olarak vereceğim. Bir ilişkiye başlamak istiyorsunuzdur. Belki bir ilişkiniz vardır. Belki evlisinizdir. İlk önce o ilişkini ve evliliğini bitir ve ondan sonra başla diyor. Hani kendini temizle, bir sıfıra çek. Ondan sonra başla. Arkanda yük olmasın. Arkanda sorun olmasın diyor. Veya bir işe başlayacaksan, iyice işinden tamamen emin olduysan başlayacaksanız işini bitir, ondan sonra diğer bir işe başla.
Ya da bir projeye başlayacaksanız projenizi bitirin ve öyle başlayın demiş kartımız. Son bir tane daha çekeceğim. Ve sonuncusu. Değneklerin yedilisi. Aşk parlaklığı ejderhaları bile ürküten bir zümrüt gibidir. Burada e, bir aşk yaşamak istiyorsanız, bir şeyleri aşkla yapacaksanız parlaklığı bile ürküten bir zümrüt, ejderhaları bile ürküten bir zümrüt gibidir. Yani e, bir, birine aşık olduysanız gözünüz hiçbir şeyi görmüyordur. Bu da çok korkutucudur. Hani bir aşkın gözü kördür deniliyor ya. Yani burada körü körüne bir aşka gitmeyin. Bir nefsinize doğru gitmeyin. Nereden biliyorsunuz bu aşk sarhoşluğu olup da sonra bir tam bir şeylere e, yani ayağınız kayabilir. Şurada bir şey mi vardı acaba? Kurnazlık vardı, bir şeyler vardı. Yani e, biri size aşık etmiş olabilir. Kör, kör, körü körüne aşık olabilirsiniz de şuradaki hayatınızı tamamen yıkabilirsiniz. Bir başkası için hayatınızı, yuvanızı dağıtmadan önce iyice düşünün. Gerçekten de aşk sarhoşu musunuz? Bir bakın. Ya da bir işiniz vardır. Başka bir işi o kadar çok seviyorsunuzdur ki o işe gidebilmek için, o işi yapmak için ilk önce işinizi bitirirsiniz. Sonra başka bir işe geçersiniz ama belki bu iş sizi almayacak. Tamam, siz çok isteyeceksiniz. Çok severek bu işe başlamak istiyorsunuz ama ya iş ya proje. Buradaki iş belki olmayacak. Yani bu işinizden memnunsanız ya da bu işten gayet güzel verim alıyorsanız bir an hani bulunduğunuz şeye daha iyi sahip çıkın diyebilir. Çünkü burada parlaklığı, aşk parlaklığı ejderhaları bile ürküten bir zümrüt gibidir diyor. Size çok güzel bir şey gözükecek sanki bu hafta. Oraya doğru gitmek isteyeceksiniz. O kadar böyle e, albenisi olacak ki iş midir, ilişki midir, nedir bilmiyorum ama sevgili izleyicilerim, herkesin hayatına, hikayesine göre şurayı bitirmeden önce şuradan bir emin olun. Gerçekten de gözünüz mü görmüyor bir şeyi, yoksa hani bir tutkuyla, bir ihtişamla, bir anda böyle aşırı arzuyla burayı unutmayın. Yani buraya doğru hedef belirleyebilirsiniz. Hedefine dikkat et diyor burada. Parlaklığı gözünü almasın demiş Rumi kartlarımız. Evet, bu haftaki yorumum böyleydi. <laughs> Umarım keyif alabilmişsinizdir. Umarım sizlerin hikayelerinden biridir de sizlere bir öngörüde bulunmuştur diyorum ve benimle uyumlandıysanız altı yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Evet, çok seviliyorsunuz, unutmayın sevgili izleyicilerim. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.